Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son öyle. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimin ancak. Çatma, kurban olayım ey naziler. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet cila. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra eyler. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım, dağlara enginlere sığmam taşarım. Garpın afakını sarmışsa çelik zırhlı var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, arkadaş yurduma <coughs> ee, alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Hayasızca doğacaktır sana vaat ettiği günlerin hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki haya kefen,
Binlerce.
binlerce kefensiz yatanı.
Sen.
Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı.